Merhaba arkadaşlar. Dairede alan bir testindeyiz. Dairede alanla ilgili e, formülleri hatırlatmak aslında şöyle e, gerekiyor. Biliyorsunuz pi r kare zaten genel alandır ama bizim alan sorularını çözerken esas ihtiyaç duyduğumuz işte bir merkeze, merkez açıya ve bunun yarıçapına ihtiyacımız var. Mesela bu R R, şu açı alfa dediğinizde şuradaki yay uzunluğunu normalde siz iki pi r alfa bölü üç yüz altmıştan buluyorsunuz. Bu zaten çevreyle alakalı. Ama alan dediğinizde dilimin alanını veren formül e, pi r kare alfa bölü üç yüz altmış diyorduk. Şimdi ilk soruda bununla ilgili, daha doğrusu çoğu soruda bununla ilgili çözümler yapacağız. Ama önceliğimiz, tekrar söylüyorum, merkez açıya ve yarıçapa ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi bu soruda merkezin nerede olduğunu bilmiyorum aslında. Hani şimdi ben rastgele bir merkez alacağım ya, şimdi belki şunu düşünebilirsin. İşte neden A B'nin sağında aldık? Neden A B'nin üzerinde değil veya solunda değil? Tamamen e, rastgele bir seçim yapıyorum. Sonuçta nerede alırsam alayım. Merkezi aldığınızda buradaki açı altmış derece olacak. Çünkü otuz derece yaydan hesapladığınızda buralarda dört dört olacak. O zaman altmış derecelik bir daire dilimi, yani on altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmış dediğinizde sekiz pi bölü üç dilimin alanı olmuş oluyor. E, eşkenar üçgen alanı da a kare kök üç bölü dört biliyorsunuz. Yani on altı kök üç bölü dört dediğinizde o zaman dört kök üçü çıkartmak gerekiyor. Yani sekiz pi bölü üç eksi dört kök üç cevabınız olur. Yine az önce söylediğim gibi, yani sizin alan formülünü devreye sokmanız için, yani dilim alan formülünü devreye sokmanız için merkez açıya ve yarıçapa ihtiyacınız var. Gene bu soruda şu çizdiğiniz, tabi yarıçaptan sebep bunlar ikizkenar üçgen on beş, bu açı yüz elli derece. O zaman bu dilim alanı, yani yüz elli derecelik daire dilim alanı otuz altı pi çarpı yüz elli bölü üç yüz altmış, şu gitti, şu gitti. Yani on beş pi oldu. E, üçgenin alanı da bir bölü iki altı çarpı altı çarpı sinüs yüz elli. Bu üç oldu. Bu da üç oldu. Yani dokuz. O zaman on beş pi eksi dokuz taralı alan oldu. Şimdi belli soruda, hatta çoğu soruda aslında E, işte bir alanı bulup dilim alanını bulup üçgen alanı çıkartıyorsunuz. Yani biraz işleme dayalı sorular oluyor. Mesela bu soruda yarıçapı altı vermiş. Yani şuralara altı altı dediğinizde O ile D'yi birleştirirseniz altı, B ile D'yi birleştirirseniz altı, D, B ile C zaten merkezi B olduğu için burası da altı oluyor. Şimdi buradaki açılar altmışar derece. Yani bu şu anlama geliyor. Bu eşkenar üçgen ve bizim istediğimiz şu mavi alan olduğu için işte harflendireyim istiyorsanız. Şuradaki alan S ise buradaki alan S olacak. Şu alana da A diyorum. Ee, önce A artı S'yi bulalım. A artı S dediğiniz dilim alanı bakın. Yani otuz altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmıştan burası altı pi yapıyor. Peki eşkenar üçgen alanı otuz altı kök üç bölü dörtten dokuz kök üç oluyor. Çünkü eşkenar üçgen. O zaman S dediğiniz alan altı pi eksi dokuz kök üç oldu. Şimdi şu bölge iki tane S artı A bakın şurası. O zaman bu A artı S, bu da S olduğuna göre ikisinin toplamı yani A artı iki S dediğiniz toplam on iki pi eksi dokuz kök üç oldu. Mavi bölgeyi buradaki çeyrek daireden yani otuz altı pi çarpı doksan bölü üç yüz altmıştan yani dokuz pi'den A artı iki S'yi çıkartırsak bulabiliriz. Yani dokuz pi eksi on iki pi eksi dokuz kök üç. O zaman dokuz kök üç eksi üç pi istenilen cevap olur. Şimdi normalde bir altıgen biçiminde bir kağıdı e, tabii ki eşit olacak şekilde yarı çapları, çapları yarım daireler kesiyor. E sonuçta kestiği yarım daireleri de yapıştırdığında şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Hani şuradaki yarım daire e, burasına karşılık geliyor. Burası ve burası. E, tabii çevre sorduğu için kestiği yayları da biz işin içine katmak durumundayız. O zaman bir, iki ve üç tane tam çember yapıyor. E, çevresini on iki verdiyse bir kenarı iki olacağı için yani yarıçapı bir olacak. O zaman e, çevresinin bir tanesi iki pi, üç tane de bize altı pi dedirtecek.
Tabii ki her testte vardı, bunda da var. Katlama sorusu. Şimdi katlandığı zaman A noktası çemberin merkezi ile kesişiyor, çakışıyor daha doğrusu. O zaman şimdi şu katlamaya göre aldığınızda şu ikisi eşit. Yani çünkü bizim bu simetri eksenimiz oluyor. Şimdi buraya A dediniz, A dediniz, şurası iki A oluyor. O zaman buradaki açı otuz derece oluyor. Buradaki açı otuz derece oluyor. Yani şuradaki açılar altmışar derece oluyor. Benim istediğim mavi bölge. O zaman e, yarı çapı da on iki vermiş. Yarı çapı on iki olan daire diliminden açısı yüz yirmi derece olan ikizkenara çıkartacaksın. Yani yüz kırk dört pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış dediğinde kırk sekiz pi yapıyor. Bundan da bir bölü iki on iki çarpı on iki çarpı kök üç bölü ikiyi çıkartırsan altı altı otuz altı kök üç olmuş oluyor. Yani kırk sekiz pi eksi otuz altı kök üç oldu. Burada da aslında e, bu da güzel bir mantıkta sorulmuş bir soru. Şimdi yarıçapı altı olduğu için şuraları hep altı altı yazdığımızda B D A açısı yüz altmış derece. Ha, şimdi B D A açısı değil de şu yayı olacak tabii. E, o zaman bu yayda yüz altmış derece olduğuna göre şu açı da yüz altmış derece olacak ki merkez açı gördüğü yaya eşit. Şimdi bakın gençler, burada normaldeki mantık nedir? İşte buraya S yazarsınız, buraya A yazarsınız. İşte A'yı bulursunuz, S'yi bulursunuz, toplarsınız. Ama bulacağınız A, <clears throat> yani üçgen alanı açısı yüz altmış derece olduğu için sinüsüne karşılık bir şey bulamayacaksınız. Yani ezberinizde bulabileceğiniz bir şey yok. O yüzden bunu bu şekilde yapmak zor. Ama ne yapabilirsiniz? Üçgeni düşünerek, hani yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlarının oranı tabanların oranıdır. Yani burası A ise burası da A'dır. O zaman A artı S dediğiniz, yani şuradaki yirmi derecelik dilim benden istenilen A artı S olacak. O zaman otuz altı pi çarpı yirmi bölü üç yüz altmış dediniz. Yani iki pi cevap oldu.
Yani bu herhalde testin en kolay sorusu. Şimdi yarıçapı iki, yarıçapı dört ve yarıçapı bilinmeyen bir birinde tam çember, çeyrek çember, yarım çember vermiş ve bunların ikisinin toplam alanının üçüncü bir alana eşit olduğunu söylemiş. Çeyrek dairenin e, alanı pi r kareden dört pi'dir. Çeyrek olduğu için bölü dört dediniz. Yarıçapı dört olan yarım dairenin alanı on altı pi'dir. Tabii ki yarısı olacak. E, bu da pi r kareye eşit. Yani dokuz pi eşittir r kare, pi r kare, pi'ler gitti. R eşittir üç oldu. Böylelikle bunu da söylemiş olduk. Şimdi bir ara Ö S Y M'nin de sormayı tercih ettiği sorulardan bunlar. Ee, yani alanları bulmanıza gerek kalmadan işte bazen farkı bazen toplamı şeklinde soruyor. Şimdi kenar uzunluğunu üç pi vermiş. O C'yi de dört vermiş. Yani burası da dört. Şuradaki alana A derseniz gençler S bir artı A'yı üçgen alanından yani sekiz çarpı üç pi bölü iki yazıp on iki pi bulursunuz. S iki artı A'yı yarım daire olduğu için on altı pi bölü ikiden sekiz pi diye bulursunuz. O zaman S bir eksi S iki yani A'lar gideceği için farkı dört pi olur. Yani Adana diyebilirsiniz. Şimdi e, ön sayfada çözdüğümüz bir tane soru vardı. Hani dilim alanı bulduk, üçgeni bu çıkardık, sonra bir eşkenar üçgen oluşturmuştuk. Şimdi aslında o sorunun aynısı. Bakın şimdi burada yarıçapları birbirinin merkezinden geçtiği için şunlar birbirine eşittir. Ki şunu çizerseniz bu da eşittir. Yani bu açılar altmışar derece, altmışar derece. Doğal olarak yüz yirmi, e, A B uzunluğu altı kök üç verildiğine göre demek ki yarıçapta altı birimdir. E şimdi o zaman burası da altı. Gene bakın buna S dediniz, S dediniz, A dediniz. altmış derecelik dilimi hesaplıyorsunuz. Yani otuz altı pi çarpı altmış bölü üç yüz altmış, altı, altı pi, altı pi eksi eşkenar üçgen alanı dokuz kök üç diyorsunuz. Bu bir tane S'ye eşit. Çarpı dört derseniz yirmi dört pi eksi otuz altı kök üç oluyor. Ee, yani kiriş özellikleriyle ilgili bir soru aslında. Tabii ki dairede alanı ilgilendiren bir çözüm var ama şimdi şöyle hesaplamak lazım. Şimdi K L ile L M eşit. Önce şöyle yapalım. Buraya dik indirdiğinizde burayı A, A diye ayıracağınız için şurası iki A olur.
Ee, buraya x dediniz. Şu küçük r, şu da büyük R olur. Şimdi Pisagor yazarsanız r kare eşittir x kare artı a kare gelir. Büyükte Pisagor yazarsanız büyük r kare eşit x kare artı dokuz a kare olur. Taraf tarafa çıkarttığınızda x kareler gitti. Büyük r kare eksi küçük r kare eşittir sekiz a kare oldu. Ee, tabii taralı alan diyor. Taralı alan bir yarım daire olduğu için biz tam olarak hesapladığımız için yani normalde bizim bunu ikiye bölmemiz gerekiyor. Değil mi? Yani pi r kare eksi r kare bölü iki eşittir otuz altı pi olduğu için o zaman da dört a kare eşittir otuz altı pi. Tabi burada da pi olacak değil mi? Çünkü pi ile çarptığınız için şunlar gitti. dokuz oldu. Yani a eşittir üç oldu. O da çarpı dörtten on iki yaptı. Çok güzel bir uzunluk sorusu. Yani alanla birleşmiş uzunluk sorusu. Şimdi burası on beş. Burası tabii ki on beş. Bunlar dikdörtgen. Ee, soruların ayrıntılarını okumuyorum. Zaten elinizde de var sorular. Yani çok da zaman harcamadan çözelim. Şu da on beş oldu. Dikdörtgen. E şimdi bakın şurası yirmi. Burası on beş. O zaman şunu çizerseniz burası yirmi beş olur. Şimdi bu yirmi beş. Peki bu yedi iken burası yedi. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Normalde yirmi beş olarak yarı çap buluyorsanız burası da yirmi beş. Demek ki şurası yirmi dört oluyor. E pekala. Şimdi topladığınızda bu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni değil midir? Hani baktığınızda daha doğrusu. Hani şunu çiz, çizdiğinizde şöyle bu da yirmi beş. O zaman burası yirmi oldu. yirmi olduysa şurası toplamda dört oldu. Değil mi? Çünkü burası da beş ya. Şimdi burasına dört dediğinizde bu alan yirmi sekiz oldu. Burası kenar olarak yirmi ve on beş. O zaman buradaki dikdörtgenin alanı üç yüz oldu. Buradaki dikdörtgen alanı yetmiş beş oldu.
Şimdi üç yüz yetmiş beş ile yirmi sekizi topladığınızda üç, sıfır, dört, yüz üç oldu. Bu boşlukların alanları. E, dairenin alanı yirmi beş yarıçapı. O zaman altı yüz yirmi beş pi bölü dört diyeceksiniz çeyrek olduğu için. Yani A şıkkı doğru olacak. Şimdi burada benzerlik oranından da gidebiliriz. Ee, yani birkaç çözüm önerebiliriz aslında. İstiyorsanız şöyle yapın. Hani daha kolayınıza gelirse. Mesela şimdi şunu üç parçaya ayırın. Şunu iki parçaya, bunu dört parçaya. Şunu da bir parçaya ayırın. Ama bir kontrol edin gene. bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç. Hani merdiven vardı ya, S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S, on bir S, on üç S, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir. Bu hesaba göre gidecek olursanız bizden de A bir bölü A iki istiyor. A bire bakarsanız, yani yanlış toplama yapabilirim, bir kontrol etmek lazım. on altı S, on dokuz yirmi bir daha kırk mı yapıyor? kırk S yaptı. S'ler gitti. sekize böldüğünüz ikiye beş çıktı. iki bölü beş oldu. Hmm. Şimdi koyun bağlamalı sorular, ip dolamalı sorular. Bunlar daha önceden tecrübe edilmiş sorular, yani sorulmuş sorular. Şimdi tabii koyun bağlamalılar belki biraz daha güncel olacağı için karşılık görebilir. Şimdi burada bu ikiye dörtgen şu açıda tabii doksan derece, şurası da otuz ve altmış derece. Şimdi bağlanan ip altı metre uzunluğunda. Şimdi buralarda şu önemli, hani ipin nereye bağlandığı çok ilgilendirmiyor aslında. Sonuçta altı metrelik ip varsa koyun da altı metrelik bölgeye ulaşabiliyor. Yani şimdi baktığınızda şurası altı metre, şurası altı metre. Şöyle bir alanı tarayabilir. Yani yiyebilir. O zaman da şu alanın hepsini işte otuz altı pi çarpı doksan bölü üç yüz altmıştan dokuz pi alır. Şimdi buradan itibaren hani şu tarafa doğru, C D'ye doğru döndüğünde, yani C'nin bu tarafına doğru döndüğünde artık ip buraya dolanacağı için şuradaki uzunluğu, yani ipin uzunluğu dört metreye düşecek. Hani şuradan itibaren şöyle yüz yirmi derecelik bir alanı ama yarıçapı dört olan bir alanı Almış olacak. Yani on altı pi çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış, bu gitti üç. on altı pi bölü üç artı dokuz pi, yirmi yedi artı on altı kırk üç pi bölü üç oldu. Değil mi? Bu. Evet, bu testi böyle geçirdik. Fena da bir test değil aslında. Diğer testte gene görüşürüz.